Georgopol'un göbeğine doğru bir atlayışımız gerçekleşti.
It's all about humanity. About humanity.
Hızlı oynamak her zaman iyidir arkadaşlar. Abi. Çakala bak sen. Onlar da zıplıyor lan.
It's all about humanity.
Onlar beni kurtarmaya geldi. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün Georgopol'a doğru atlayacağımız efsane güzel bir maç olacak. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Videomuza bir like atmayı bile de hala kanalımıza abone değilseniz üç milyon çok az kaldı. Bir abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. İleri sardırmadan izleyin kanka. Tamam mı? Videoyu ileri sardırmayın. Bir de like at bak. Like atmadın. Like'la. Evet arkadaşlar, Georgopol'un göbeğine doğru bir atlayışımız gerçekleşti. Şöyle bir şey, baya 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 bir kalabalık abi. Georgopol, Georgopol olalı böyle bir kalabalık görmedi ve ben de A K M, oha. Oğlum biri insin yanıma lütfen. Vallahi atladım direkt A K buldum, yanıma hiç kimse inmedi. Ama rush atacağım her yere. Burada adam. Hızlı hızlı oynamam lazım. Çok oyalandım burada. Tamam, kit varmış bir tane, bu güzel oldu. Tamam. Kit aldık, canımızı basalım, full diyelim, sonra rush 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 arkadaşlar. <laughs> İyi yapıyorsun drop shot, güzel hoş da bazen olmuyor ya. Adamın zoruna gider değil mi? Hiçbir şey de yapamıyorsun, kalkamıyorsun o an. Herkese drop shot atılmaz arkadaşlar.
Tabii.
Oğlum burada adamlar var da. Tepede de adam var bak.
Bum. Abi kötü oldu ya. Yukarıya bayıltmıştım. Tam oraya araça gidecektim. Bu adam onlardan değilmiş.
Ben de öyle sanmıştım.
Beni oyaladı bu çocuk. Bot, o, bot da olabilir. Burada bir yerde biri var. Değil. İyi oldu bu değil mi?
<laughs> Evet.
Tepedekiler kaçmış. Burada bir yerde motorları vardı. Yani kaçmadıysa büyük sıkıntı. Şu an çok risk aldım. Ya bot ya, hadi oyalama bizi. Hızlı gidelim arkadaşlar. Ne kadar hızlı o kadar iyi olacak. Kill lazım mı? Bu saatten sonra kesinlikle lazım değil gibi. Ama vurursak daha iyi olur. yirmi kill'i görmek istiyorum her defasında. Üstü kapalı araç. Aa, buraya gelmişler. Burada beni öldürür ya. iki üç kişi. İyi oldu bu. Bunlar kaçanlar da oradan büyük ihtimal.
yirmi yedi yirmi sekiz kilim.
Devam edelim bakalım. Hızlı oynamak her zaman iyidir arkadaşlar. Agresif oyun zevklidir. Let's go. Planör var. Hiç planörle bir şey yapmadım biliyor musun? Bu maç on kilim olmasaydı ve zorlu olmasaydı kesin o planörü alırdım. Hatta bir, bir tane planörle maç atacağım ya. Aha, drop'u gördüm abi, hızlıca gidelim. Karşımdan arabayla gelebilirler. O drop'u aldıktan sonra orada duracaklarını düşünmüyorum. Bu binada da var.
Bot. Benim duyduğum bu değil. Benim duyduğum kesinlikle bu değil. Ben burada duydum. Abi çok kurcalamayacağım ya. Burada bir yerde pusu attı. Sniper'ı yani A V M varsa A V M'yi alıp gideceğim abi buradan. Bak gördünüz mü, bomba atıyor. Orada orada değil mi bak. Gördün değil mi? Görmüyor musun? Bak şu duvarın kenarına iyi bak. Bak şu işaret gördün mü?
Evet evet gördüm.
Bak tam şuradaydı, köşesinde belli oluyordu. Attı. Ya bunda yana ya yana geçmiş. Görünüyor burada bu. Aa.
<laughs>
Oo, çakala bak sen. Groza var. Groza'yı almayacağım abi ya. Buna devam edeyim. M K ile başladım. M K. Hmm. Groza ile başladım. Şey.
M yedi.
M yedi yüz altmış iki ile başladım. Bununla devam edeceğim. Burada çok oyalandık ama yapacak bir şey yok. Hep pusu camper arkadaşlar. Alana doğru gideceğim arkadaşlar. Alana doğru gidip e, güzel bir konum alıp daha sonra orayı koruruz. Sağda bir tane buggy var. Gördüm onu. İkisine de birer tane vurdum ya.
Gördüm.
Cam basacaklar. Sol, sol tepe. Oo, sol tepede bayağı savaş var. Ya sağ tarafa rush atmak çok kolaydı ya. Burası beni yordu ya. Bana sıkıyor arkamdan da birileri. Oğlum lan bismillah ne oluyor?
Oho.
Murat. Oğlum manyaklara bak lan. Ya sıçayım ya. Nasıl vurdum gördün değil mi? Hepsi dağıldı hasarın ya. Değil mi?
M dört olacak.
M dört olacak.
M dört olacak ya.
Hepsi gitmişti. Görmüyorum ki sen. Oğlum dört kişi nereye koşuyor ya? Aa şurada işte şurada biri vardır. Ya nasıl düşmüyor Murat? Bu ne lan? Aha düşürdü, bunu düşürüp duruyor. Kafaya gitti, düşmedi.
İki için zorluyoruz ya. Hasar var, var ya ondan oluyor ya. Vuruyorsun vuruyorsun ama yok. Ya! Buna bu ne?
Ne üç kaskı varmış be. Delinmedi gitti.
Gözünü sprey atarken de vurdum, yerde yatarken de vurdum ona. Ha sonunda bismillah ya.
Arabayla açarsan abi ya.
Şunla. Lan. Öteki de bana sıkıyor ta oradan. Bok var anasını satayım. Bok var zaten, bir ben varım orada, adam koşuyor. Vursana onu. Kilimi çekti ya Titan. Gördün değil mi?
Gördüm.
<laughs> Ya benim bütün killer gitti. Vuruyorum vuruyorum yok. Vuruyorum vuruyorum yok. Şu iki tane adam kaçırmam bagidi.
İlk onları rushlasan
Onları vursam bu oyun bu kadar uzamayacaktı ya.
kill eksilmeyecekmiş.
Lan lan dur. Lan. Allah belamızı verir. Ha gel de üstümde patla bir de. Araba da bitti. Zıplıyor biri. Kanka zıplamayın ya, savaşın savaşın. Sen Büşra aynen öyle sık sen. Onlar da sıksın. Şimdilik alandayım ama az sonra alanda olmayacağım. Buradan çıkmam gerekiyor. Bir sıkıntılardayız. Lan takıldı kaldı. Bro.
Headshot gitti değil mi yine? Ne düşmüyorlar?
Abi koysan.
Murat lan rastgele ateş etseler ölür orası. Ben şuradan arkalayayım onlara ya, kaçayım. Hepsini vurdular, gördün mü? Beni görürlerse sıçtık. Onlar da zıplıyor lan. Beni kurtardılar herhalde. Onlar beni kurtarmaya geldi.
Ama bayraklar farklıydı.
Farklı olabilir, bizi her yerden izleyen var da. Bak zıplıyor, gördün mü? Zıplıyor oğlum bunlar. Oğlum çocuklar beni kurtarıyor ya Murat. Ha? Ha?
Kişiyse bir konuş ya.
Ha?
Kişiyse, iki kişiyse bir konuş.
Konuşalım abi ya. Beni kurtardılar, hayatımı kurtardılar. Selamun aleyküm.
Merhaba abi.
Merhabalar.
Selamun aleyküm arkadaş.
Kusura bakma arkadaşın düşürdü ya.
Ne haber? Tamam tamam tamam.
Sana ölüyor. Sen öldür.
Ya İran'a selam olsun kanka.
Abi ben İranlıyım.
Onu onu öldüreyim mi?
Selam olsun olsun. Öldür öldür öldür.
Lan alana gir, alana, alana gir. Nasılsınız?
Girdi girdi.
Al kit atayım sana, al kit kit kit.
Ne haber abi? Var var.
Tamam. Nasıl gidiyor hayat?
İyi senden?
İyi ya, iyi ya. Oynuyorum. Beni mi kurtarmaya geldiniz?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aynı anda hem oyuna bakıyoruz hem...
Arkadaşım.
Evet.
Abi vuracaksan vur.
Ben e, İstersen oyunun sonunda vuralım, tamam mı?
Ya da istesen oyunun sonunda vur ya. Tamam tamam biz biz gidiyoruz.
Size selam, sabah olsun. Çok sağ olun ya, tamam. Hadi Allah'a
Eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
emanet. Adamlar ne güzel, görüyor musun? Mükemmel ya. Ya mükemmel ya, işte adam ya. Nereden, nereden ve nasıl izlediği ya da hangi dine, hangi ırka ait olduğu önemli değil arkadaşlar. İnsan her yerde insandır ve insan güzeldir abi. Öteki nerede zıplıyordu ama öteki nerede sıkanlar da vardı. Korkutuyordu beni. A V M var onda. Bir tane vurdum, bir tane de body gitti. Hayır, sabit durma.
Bizim çocuk onlar. Bizim çocuklar onlar. Diablo. Bunlar bizim çocuklar. Temizlediler. Onlar kaldı sadece. <laughs> Yine yine buradayız.
Eyvallah abi.
Yine.
Nasıl gidiyor hayat?
Abi bizim Türkiye Türk konuşmamız biraz
Zayıf. Biraz şiveli.
zayıf.
Olsun olsun.
Biz İran'ın Kürdüyüz ama Türkçe biliyoruz.
Çok güzel, çok sevindim kanka ya. Nasıl hayat oralarda, güzel mi?
Ya. Korona korona.
Allah zor.
Ah.
Çok zor.
Abi burada pandemi göre evde kalmışık.
Vallahi bizim burada da şimdi bir ay bizim de var burada şimdi.
Bir aydı biz bu.
Bir ay çıkamayacağız.
Her yerde var bu korona herkesin.
Evet. I D'lerinizi biliyorsunuz mu?
Evet abi.
Söyler misiniz?
Şimdi mi?
Haydi.
Evet. I D.
An Diablo ma şey mi?
Tamam. Şimdi bir dakika. Bir dakika arkadaşıma söyleyeyim.
Tamam.
Nima aydi adedi.
Haydi adedi bile mi?
Bize saman بنویس از بخونم. Abi hücre istiyorsun <laughs> atasan.
Ha, U C atacağım, size ekleyeceğim.
Tamam tamam. Saman hasayama bu da nüs ya. Adedi mi nüs ya. Abi kaç kilim var?
Ee, on sekiz.
Oyunun e, başında George Bull'da bizi arkadaşımızı vurdun. Biz oradan kaçtık dedik
Evet.
Baktık sensin.
kalsın oyun <laughs> oyunun sonunda.
Aa, aynen. İyi yapmışız, iyi olmuş öyle ya.
Evet.
Tepede rushlayamadım.
Ha, tepede miydin sen Georgopol tepesinde?
Oydu.
Evet
Bir
İsmini hatırladım.
evet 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 evet.
lastik.
Dia Diablo Saman.
Aa, bildim.
Benim arkadaşımıydı o.
Doğru. Doğru, doğru. Güzel vurduydu o. Neyse, çok güzel bir maçtı ya. İşte hadi I D'yi verin.
Başka?
Tamam, ben bunu ekleyeyim. Şimdi kabul et, tamam mı?
Tamam tamam.
Ondan sonra şey yapalım.
Tamam tamam.
Vurabilir miyim sizi?
Tamam. Vur vur vur.
Tamam hadi kanka. Ekliyorum sizi, odaya alırsın diğer arkadaşlarını. Hadi Allah'a emanet ol.
Tamam tamam abi. Adam ya adam adam.
Sen de adamsın. Sen de adamsın. İyi, güzel oldu bu. Ha, ekleyelim bunu. Selamünaleyküm.
Selamlar abi. Selamünaleyküm abi.
Merhaba. Ne haber? Nasılsın?
Eyvallah, senden ne haber?
Merhaba abi.
İyi, benden de ne olsun, aynı işte. Bir maç oynayalım mı?
Oynayalım.
Abi bir dakika arkadaşım gelsin.
Dostum söyledi kaos mezarcı. Ben dedim şimdi o değil. Onu vurandan sonra dedim biz kaçalım buradan. Oyunun sonunda birbirimizi görelim.
Yaptınız. Hem iyi oldu böyle.
Yayında mısın abi?
Evet evet. Şimdi yayındayım, ben sana sizi bu C'ye gönderiyorum.
Tamam.
Yes.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Tamam, arkadaş gelsin.
Problem olmazsa bu videoyu YouTube'a paylaşayım mı?
Tamam tamam sıkıntı yok abi.
Tamam.
Abi yüzler için teşekkürler.
Ne demek kardeşim benim, güle güle harca, İnşallah güzel şeyler çıkar.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler, çok teşekkür ederim.
İnşallah Geroza çıkar, Geroza.
Ha, Groza mı çıkarmaya çalışıyorsun?
Evet.
Sen mi çıkaracaksın?
Evet abi.
Bas hadi. Çıkart.
Basayım.
Bas. Çıkıncaya kadar bas, hızlı hızlı, hiç korkma.
<laughs>
Onlu onlu bas.
Tamam tamam.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam. Marco sana biraz daha yolla.
Tamam, oyuna gidelim oyundan sonra.
O Groza'yı al. Hayır, o Groza'yı alacaksın.
Tamam tamam tamam.
Hadi. Dedim.
Hadi bismillah.
Haydi bakalım.
Şapka verdi.
Onlu aç. Onlu onlu. Bitince söyle.
Abi ben seni izleyiciyim.
Tamam.
Kasa videolarını izliyorum.
Teşekkür ederim. Hep ben sizi ek...
Kasa ekip.
Aa, sen yeni mi geldin?
Evet, a- yeni arkadaş.
Evet evet.
Diğer arkadaş ne oldu?
O bir işi vardı, o gitti.
Anladım. Çıktı mı Makro?
Abi U C sağ ol.
Marco çıktı mı?
Abi çıkmadı.
Kaç U C kaldı?
<laughs> Kaç hücre? yüz hücre kaldı. Bir tane materyal çıktı.
O onlu onlu açabiliyorsun yani dolduğu zaman. Onu da aç.
Onu da açtım, materyal çıktı. Ondan
Allah Allah. Bir tık daha gönderiyorum. Buna, buna çıkart artık.
şansa bak. Tamam tamam. Tamam. Ha bismillah. Ha bismillah. Abi çıktı.
Hadi hayırlı olsun. Ha, tak eline bakalım görelim.
Çıktık çıktı. <laughs> Teşekkürler abi.
Ne demek ne demek. Yükseltebilirsen de yükselt onu kalan U C'lerle.
Tamam tamam.
Hadi bir maç atalım bakalım birlikte.